Herkese merhabalar. Ee, Mert Koleji'nin on dokuz Mayıs Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Herkese merhabalar. Ee, Mert Koleji'nin on dokuz Mayıs Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Bu gene üfledi mi lan?
Herkese merhabalar. Ee, Mert Koleji'nin on dokuz Mayıs Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Bir şey mi kullandı bu?
Herkese merhabalar. Ee, Mert Koleji'nin on dokuz Mayıs Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Herkese merhabalar. Ee, Mert Koleji'nin on dokuz Mayıs Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Ya şimdi bu nedir Allah aşkına?
Herkese merhabalar. Ee, Mert Koleji'nin on dokuz Mayıs Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Senin okuduğun mektebin.
Herkese merhabalar. Ee, Mert Koleji'nin on dokuz Mayıs Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Herkese Ee, on dokuz Egemenlik ve Çocuk
merhabalar. Mert Koleji Mayıs Ulusal Bayramı'nı kutluyorum.
Edit Adam'a abone ol, editsiz kalma karşım.